Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematik'e hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün nostaljik tahtamda artı bir net köşemde hepinizin göz ardı ettiği veya ÖSYM'nin size unutturmaya çalıştığı harika bir simge, harika bir özellik var. Arkadaşlar bu soruyu yazdığımda bakın belki şunu diyebilirsiniz. Hocam daha neler, bu soruyu nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar gerçekten gelebilecek bir soru ve o özelliği ÖSYM arkadaşlar bakın kitaplarına koydu. O yüzden arkadaşlar o özelliği biliyorsunuz ya da ÖSYM arkadaşlar üst bilgi olarak o özelliği verir. Zaten bu soruyu sorabilir. Bu soru arkadaşlar problem olarak da karşınıza gelebilir. O yüzden hemen bu soruyu eritin derim arkadaşlar. Ama önce videomu durdurun arkadaşlar. Kendiniz yapmaya çalışın. Yapamayanlar arkadaşlar yorumlar köşesine soruyla alakalı arkadaşlar yorumlarını yazsın. Yapanlar da tabii onları da bekliyorum. Hemen başlayalım. Bakın 1 artı 1 bölü 1 artı 2 artı 1 bölü 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta 1 bölü 1 artı 2 artı 3 artı n. Toplamının n eşittir 99 için değeri kaçtır diyor. Sevgili dostlar bakın TYT'de de bu tarz sorular karşınıza geliyor. Ama bu soru arkadaşlar bakın AYT'de geldiğinde seçici bir soru olur arkadaşlar. Benim burada bu soruyla alakalı size arkadaşlar göstereceğim simgeyi hemen göstereceğim. Öncelikle şuraya çok dikkat edin. Arkadaşlar 1 ile 2'nin toplamı kaç? 3. Arkadaşlar şurası kaç ediyor? 6. Burası ne ediyor? N çarpı n artı 1 bölü 2. Aa hocam burada bir Gauss var. Evet arkadaşlar bakın bu soruyu şuradaki toplam sembolünde arkadaşlar şu sembole herkes çok dikkat etsin. Çünkü bu aralar denemelerin hiçbirinde görmüyorum. ÖSYM arkadaşlar biliyorsunuz su uyur, ÖSYM uyumaz. Arkadaşlar K 1'den başlıyor. N'e kadar bakın K dediğinizde bu ne demek? K gördüğünüz yere 1 koy. K gördüğünüz yere 2 koy. K gördüğünüz yere 3 koy. En son K gördüğünüz yere N koy. Bunların hepsini topla demek. Arkadaşlar bu toplam sembolü. Bakın toplam sembolü çok önemli. Bunu hemen şöyle süslü parantez içerisine alalım arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Şimdi bu soruya gelelim arkadaşlar. Bu soruda biz şu toplamı soruyor. Biz bu toplamı arkadaşlar formülize etmemiz lazım. Nasıl formülize ederiz? Toplam sembolüyle. Bakın şöyle yapalım. Mesela n 1'den başlasın arkadaşlar. N 1'den başlasın. Bakın dikkat ederseniz 1 ile 2'nin toplamı 3. Yani burada n çarpı n artı 1 bölü 2 yaparsanız, yani şu 1 ile 2 n çarpı n artı 2 çarpı 3 bölü 2. Bakın 3. 3 çarpı 4 bölü 2 6. Demek ki arkadaşlar bu kesirli bir ifade olacak ve payda ardışık sayı iki sayının çarpımı şeklinde olacak. N çarpı n artı 1. Bakın şöyle olsun. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Bakın birinci terimi 2 olacak. Mesela 1 koyduğumda kaç ediyor arkadaşlar? 1 koyduğumda 1 çarpı 2 oluyor. Ama birinci terimi 1. O zaman arkadaşlar yukarıya bir şey yazmam lazım. Onu duralım. Şimdi bakın 2 yazdığımda 2 çarpı 3 oluyor. Ama ikinci terimi 3. O zaman arkadaşlar demek ki yukarıya ben bir 2 yazarsam bakın bir şey yakalarım. İsterseniz bakın 1 koyun. Burası 2 oluyor 1. 2 koyun 2 çarpı 3 2'ler gidiyor 3. Görüyor musunuz? 3 koyun arkadaşlar. Bakın 3 koyun burası 4.
Bakın gördünüz mü? 1 bölü 6 geliyor. Demek ki arkadaşlar yukarısı 2, burası da n çarpı n artı 1 olacak. Bize n yerine en son 99 yaz diyor arkadaşlar. Şuraya bir şey yazmayalım şimdi. Peki ben bunu şöyle yazabiliyorum arkadaşlar. Şuradaki iki sayısı var ya sevgili dostlar, 2'yi başa da alabiliyorum. Toplamda 2'yi başa alabiliyoruz arkadaşlar. Eğer alamıyorsanız da arkadaşlar çok önemli değil. Şu ifadeyi arkadaşlar şöyle şuraya alalım. 2 bölü n çarpı n artı 1'i alalım. Şimdi bakın bir şey göstereceğim şimdi size. Şu 2'yi başa alın. 2 burada olsun. 1 bölü n çarpı n artı 1 yazalım. Şimdi sevgili dostlar bir şey göstereceğim. Şimdi paydaya çok iyi bakın. Payda ardışık iki sayının çarpımı. Yani bu bundan kaç fazla arkadaşlar? 1 fazla. Yani bundan bunu çıkardığımda şurayı veriyorsa, bakın bundan bunu çıkardığımda yukarıyı veriyorsa her zaman şu ifade şu formattadır arkadaşlar. Bunu ispatını da yapabilirim. 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 şeklindedir. Arkadaşlar her zaman isterseniz paydaları eşitleyin. Göreceksiniz arkadaşlar, burayı bulacaksınız. Aa hocam o zaman n 1'den başlıyor arkadaşlar. Bakın 2'ye dokunmayın. 2'yi isterseniz başa da alabilirsiniz. 2 şurada kalsın. 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1. Kaça kadar gideceğim arkadaşlar? N yerine en son 99 yazacağım için 99'u yukarı yazalım. Şimdi 2 başta dursun. 2 şurada dursun. N yerine 1 yazmaya başlayayım. 1 eksi 1 bölü 2 artı 2 yazarsak 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Bakın. 3 yazarsak 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Değil mi arkadaşlar? Şöyle gidiyor. Nokta nokta nokta. En son arkadaşlar mesela 98 yazalım. Bir 98 yazın. 98 ne olur arkadaşlar? 98 eksi 99. Bakın 99 yazdığımızda 99 eksi 100. Şöyle oldu arkadaşlar. Şöyle oldu. Bakın bunlar ne oluyor arkadaşlar? Sadeleşiyor. Yani şunlar sadeleşiyor. Görüyor musunuz? Böyle ikili ikili gidiyor. Yani arkadaşlar 98. Bakın şunda da şu gidiyor. Şunda da şu gidiyor. Gitmeyen iki tane sayı kalıyor. Yani 2 zaten başında var arkadaşlar. 1 eksi 1 bölü 100 kalıyor. Gördüğünüz gibi. Aa hocam burası da zaten 2 çarpı 99 bölü 100. Bunda da bunu sadeleştirin. Alın size 99 bölü 50 arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru arkadaşlar. Bakın ÖSYM şunu unutturuyor arkadaşlar. Bakın bu kitaplarda var. Bunu bilmek zorundasınız. Zaten ÖSYM artık bilgiyi de yukarı verdiği için arkadaşlar bunu kullandırır. O yüzden arkadaşlar güzel bir soru. Size şu simgeyi göstermek için arkadaşlar son zamanlara doğru bu tarz bilgileri vereceğim. Kendinize iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma arkadaşlarınıza söylediğinizi biliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben kaçar. Hoşçakalın.